Ayazma Camii, İstanbul'un Üsküdar ilçesinin Aziz Mahmud Hüdayi Mahallesi'nde yer alan, Osmanlı döneminden kalma tarihi bir camidir. yirmi altı. Osmanlı Padişahı üçüncü Mustafa tarafından, annesi Mihrişah Emine Sultan ve ağabeyi Şehzade Süleyman adına yaptırılmıştır. Mimarı Mehmet Tahir Ağa'dır. Yapımına bin yedi yüz elli sekiz yılında başlanan cami, iki yıllık inşaat sürecinden sonra bin yedi yüz altmış yılında ibadete açılmıştır. Cami mimari olarak Osmanlı ve Barok esintilerini yansıtmaktadır. Yıldırım düşmesi sonucu yıkılan caminin minaresi, bin sekiz yüz yetmiş iki ve bin sekiz yüz seksen bir yıllarında yeniden inşa edilmiştir. bin dokuz yüz elli üç yılında tekrar onarılan cami, yakın zamanda tekrar restorasyona girecektir. Caminin bulunduğu yerde daha önce Ayazma Sarayı ve bahçesi olduğundan bu ismi almıştır. Mimari stil olarak Batı etkilerinin görüldüğü bir camidir. Üç kapılı avludan camiye merdivenle çıkılır. Minaresi tek şerefeli, merkezi kubbeli, kubbede dört taşıyıcı payandaya oturtulmuş ve tabanı mermerlerle döşenmiştir. Güney cephesinde üçüncü Mustafa Türbesi'nde olduğu gibi bir kuş evi dikkat çeker. Minberinde oymalı renkli mermerden, mihrabın içi kırmızı somakidendir. Binanın batısındaki Hünkâr Mahfili'nin duvarlarında İtalyan çinileri yer almıştır. Cami içinde Hattat Seyit Abdullah ve Hattat Seyit Mustafa'nın yazıları vardır. Haziresinde kırk üç adet mezar bulunmaktadır. Sol köşesinde bulunan üçüncü Mustafa Çeşmesi şair zihninin kitabesiyle süslüdür. Arkasında, yine aynı tarihte yaptırılıp, bin dokuz yüz on dört yılında yeniden inşa edilen Şemsi Paşa İlköğretim Okulu vardır.